Kontrollü normalleşme ile birlikte Diyarbakır'da kahve, lokanta, kafe gibi birçok yer açıldı. Ancak yüzlerce esnafın geçim kaynağı olan bit pazarının açılmaması tepkilere neden oldu. Yaşadıkları mağduriyete ilişkin açıklamalarda bulunan Diyarbakır Bit Pazarı Esnafı Derneği Başkanı Özgüner İlkkılıç sorunun çözümü için yetkililere seslendi.
bir Mart'ta Türkiye'nin birçok ili vaka sayısının düşük olması nedeniyle kontrollü normalleşmeye geçti. Diyarbakır'da kontrollü normalleşmeye geçen illerden biri oldu. Bu kapsamda kahvehane, lokanta ve kafe gibi birçok iş yeri faaliyete başladı. Ancak Diyarbakır'ın meşhur ikinci el eşyalarının satıldığı bit pazarının açılmasına ise izin verilmedi. Mağdur dört yüz altmış esnaf adına konuşan Diyarbakır Bit Pazarı Esnafı Derneği Başkanı Özgüner İlkkılıç, muhatap alınmamalarından dert yandı.
Gittiğimiz bütün kapılar bize kapandı. Biz Diyarbakır Bit Pazarı esnafları olarak ihtiyacımız olmasaydı zaten kimse bu bit pazarı olmazdı. Bunun için de biz yardım istiyoruz. Yer talebinde bulunuyoruz, kimse bize yardımda bulunmuyor. Yani bize bir çare bulmaları lazım.
Haftanın sadece bir günü pazarı açtıklarına dikkat çeken İlkkılıç, sorunun çözümü için yetkililere seslenerek yer talebinde bulundu.
Biz bütün belediyelere gittik ve bize yer vermediler. Biz yaklaşık dört yıldır, beş yıldır biz buradayız ve bize yer vermediler. Yani bütün belediyelere gittik. Benim dört yüz altmış tane esnafım var. dört tane, dört yüz altmış tane esnafı burada kimse mağdur edemez. Eğer ki başka bir yerde mağdur ediliyorsa beni de etsinler. Yani bize bir çare bulmaları lazım. Bu çarenin sebebi yani bir şey bulmaları lazım. Bize yer vermeleri lazım.